Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere laptopun pilini nasıl değiştirirsiniz bundan bahsedeceğiz. Bizim yaklaşık beş senelik bir laptopumuz var, beş altı senelik. Pili bakın şişmiş, davul gibi olmuş, patladı patlayacak. Bu pili tesadüfen fark ettik. Yani eğer laptopunuzun pili hı-, e, te-, laptop şarjda değilken, pilde kullanırken pili hızlı bir şekilde bitiyorsa laptopun arka kapağını açıp pilini kontrol etmenizi tavsiye ederim. Yani beş altı senede bu şekilde davul gibi şişmiş. Bir de bu patladığı zaman söndüremezsiniz, baş belası olur. Yeni bir pil aldık. E, retro. Bizim normalde pilimiz dört bin miliampermiş. Üzerinde yazar. Şurada hemen yazıyor. Bir odaklayalım şöyle. dört bin miliamper pilimiz var. Yeni aldığımız retro pil üç bin dört yüz miliampermiş. Biraz daha düşmüş pilin kapasitesi. Örnek veriyorum üç saat gidecekse iki buçuk saat falan gider pil. E, modelimiz de şu Abra'nın Monster bir marka aldık. Hani marka Türk diye genelde Monster tercih ettiğimiz sıklıkla oluyor. Şöyle vidalarından açıp bunu tutan vidaların tümünü açıyoruz. Arka kapağını şu şekilde açtık. Toplamda on iki adet vidası tutuyordu. Tüm vidaları tek tek söküp arka kapağını açtık. Biliyorsunuz Monster arka kapağı açıldığı zaman garanti dışına çıkmıyor. İçinde bizi karşılayan diğer parçalar var. Videonun sonuna doğru ek bilgi olması açısından buradaki parçaların ne işler yaptığından da hiç konuyla bilgisi olmayan arkadaşlar da bahsederiz. Dediğimiz gibi pilimiz şişmişti. Pilin şu şekilde bir soket yap-, soketi var. O sokette bakın, e, karşılık, karşılık geldiği noktada bakın şu kısım Güney Köprüsü deniyor bakın buna. Güney Köprüsü'nün hemen altında. Güney Köprüsü ne iş yapar? Onu da videoyu açmışken bilgisini verelim. İşlemci ile diğer donanımlar arasındaki haberleşmeyi sağlar. Yani bu olmadığı zaman örnek veriyorum S S D'ye veya, e, U S B portları gibi kısımlara erişemiyorsunuz. Bu aradaki haberleşmeyi sağlayan bir köprüdür. RAM'lerimiz var şu plastiklerin altında. İki tane on altı, on altı, otuz iki. Bu dizayn departmanımızdan bir yöneticiye ait bir laptoptu. Pili bu şekilde şiştiği için, kendisi de yönetici olduğu için sürekli şarjda kullanamaz bunu. Hani sürekli şarjda kullanamadığı için yeni bir pil aldık. Pilin inceliğini de görüyorsunuz. Diğer pille karşılaştırdığımız zaman şöyle. Bakın ne kadar şişmiş. Yani şöyle belli oluyordur zaten kaldırırsak. Bu biraz daha hafif gibi görünüyor. Zaten o kadar çok bomba yapmış ki. Bunu yerine koyacağız. Şu şekilde, e, soketi de burada. Tam şuraya geliyor. Bunu taktıktan sonra yeni pilimizi de çalıştırmış olacağız. Bu pil tutan da, e, bakın şu kısımda vidaları var. Bunlar tam oturuyor. Sadece şu kısımda şu flex kablonun altına kalıyor bir tane vidası. Ya flex kabloyu hafiften böyle gerdireceksiniz ya flex kabloyu yerinden çıkartıp o şekilde montajlayacaksınız. Yani, e, oldukça basit bir işlem. Sadece tutan tek soket var. Bakın yerine oturtturduk. Vidanın biri dediğim gibi şu alt kısımda kaldı hemen köşede. Diğer vidalar da burada. Hemen tam üstüne oturdu cuk diye. dört tane vida tutuyor. Şu flex kabloyu takıyorsunuz. Videonun en başında aslında Monster garanti kapsamına çıkmıyor demiştim ama yine de siz bunu sorgulayın. Benim bildiğim kadarıyla hani arka kapağının açılmasıyla Monster garanti dışına çıkmıyordu ama farklı marka modellerde çıkabilir.
Bataryanın fiyatına deneyim. üçüncü dakika olmuş. Biz bu retro üç bin dört yüz miliamperi iki bin üç yüz elli liraya aldık. Bunun yerine orijinal batarya da alabilirsiniz. Orijinal batarya iki bin beş yüz doksan, yani iki bin altı yüz diyelim. Yani arada, e, iki yüz elli T L fark için değmez retro almaya. Bizim bunu almamızın sebebi hızlı gelmesi gerekiyor. Bir de vadeli çalıştığımız firmaydı. Yani şirket için aldığım için bu ürünleri. E, yani peşin ödeme yapmadan almamız gerekiyordu. Monster'da vadeli olarak çalışan bir firma değil. Hani orijinalini Monster'dan almanızı tavsiye ederim. Ücretsiz değiştiriyorlar zaten. Ömür boyu bakım kapsamında geldiği için o yüzden Monster'ları da genelde tercih ediyorum. Bataryası şişen laptopunuzu, adaptörünü gidip Monster'da piyasa malı retro almaktansa orijinal pilini de kullanabilirsiniz. Ama biz retro tercih ettik. Bu kullanıma göre değişebiliyor. Belki hızlı ihtiyacınız vardır. Soketi buradan tutturuyorsunuz. Şurada iki tane fanımız var. Soğutma fanlarımız, RAM'lerimiz, Güney Köprüsü. Şurada iki tane M iki slotumuz var bakın. Şimdi fanlar hakkında Hakan yakın zamanda bir işlem yaptırmış.
Ee, aynen yani fanlar için hani değiştirmek için de fiyat teklifi aldık. Tanesini yedi yüz elli T L artı K D V dediler. Hani bunları isterseniz değiştirebilirsiniz Monster'da. Hani bunları sağlıyorlar.
Niye değiştirmek fanları?
E, yani artık şey oluyor, temizlikten sonra temizlik de bazen fayda etmiyor artık.
Temizliğini mi yapsın?
Ömrünü yitiriyor, ses çıkartıyor.
Aha. Çok ses çıkarsa fanın tanesi yedi yüz elli liradan değişiyormuş yani.
Aynen. Monster'da.
İki tane fanımız vardı. Şurada M iki slotlarımız var. SATA M iki demiştin. Burada normal diskimiz var. Bu, e, SATA diskimiz.
Normal sat.
Speakerlarımız var yanında. Wi-Fi kartı var. BIOS pilimiz var şurada. Artık. Pil değişimi bu şekilde. beş dakikalık bir video olsun. Aslında bir dakikalık bir video da eskisini söküp yenisini takıyorsun. Arka kapağı kaldırıyorsun. Arka kapağı tutan vidalar kiminde sekiz olur, kiminde dokuz, kiminde on iki. Vida sayısı önemli değil. Tüm vidaları tek tek açıyorsunuz. Şöyle bir tornavida setiniz olsa hızlı bir şekilde açarsınız. Vidaları açtıktan sonra şurada dört tane vida var. Bataryayı tutan tüm vidaları sökün. Bir şey yerinden çıkmıyorsa zorlamayın. Genelde parçalar yerinden kolay çıkar. Zorluyorsanız yanlış yoldasınız olabilir. O yüzden dikkatli olmaya özen gösterin. Herhangi bir, e, kısımda kırmadan. Kendiniz evde yapabileceğiniz bir işlem ama şu bataryanın patlamasına dikkat edin. Hani bu batarya patlarsa bir tek bu sıkıntı olabilir. Hani bunu da çöpe atmayın, pil atık kutusuna atın. Sonra çevreyle ilgili de bir bilgi vermiş olalım. Biz şimdi pil atık kutumuza göndereceğiz. Pil atık kutusu her yerde olmuyor. Hem patlama riski var hem çöpte bunların geri dönüşümü yok yani. Bunu pil atık kutusuna atmanız gerekiyor. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Laptop pil değişimi de bu şekilde yapmış olduk.